Şey, olmaz böyle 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 şey, olmaz böyle. O tepenin yamacında, o deniz kenarında, o ağacın altında, o korunun yollarında dolaşıyorsun sen şimdi yine. Beraber gezdiğimiz aynı yerlerde gözyaşı dökmek artık neye yarar? Şimdi benim yerimde bir başkası var. Olmaz böyle şey, yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken yıktın bütün dünyamı. Ben bu dertten ölürsem söyle küçük bey, hiç mi kalbin sızlamaz? Olmaz böyle şey. Şey, olmaz böyle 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 şey, olmaz böyle. Kendi derdim yeterken bir de sen dert oldun başıma. Bu aşk artık en son derken nereden çıktın karşıma? Aşkın adını anmayacaktım. Söz vermiştim bir daha kanmayacaktım. Ne sözler kaldı ne de yeminler. Gönül bir kez sevince ferman mı dinler? Olmaz böyle şey, yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken yıktın bütün dünyamı. Ben bu dertten ölürsem söyle küçük bey, hiç mi kalbin sızlamaz? Olmaz böyle şey. Şey, olmaz böyle şey, olmaz böyle şey, olmaz böyle. Olmaz böyle şey, olmaz böyle şey, olmaz böyle şey, olmaz böyle. Aa, aa, aa. Dilerim ki en sonunda sen de pişman olursun. Ettiğin bunca ezayı başkasından bulursun. Az mı çektirdin yıllarca bana? Bir gün gelir başkası çektirir sana. Sen de ağlarsın, sen de inlersin, sen de aynı şarkıyı ona söylersin. Olmaz böyle şey, yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken yıktın bütün dünyamı. Ben bu dertten ölürsem.
Sen söyle küçük bey, hiç mi kalbin sızlamaz? Olmaz böyle şey. Şey, olmaz böyle şey. Olmaz böyle şey. Olmaz böyle. Şey, olmaz böyle şey. Olmaz böyle şey. Olmaz böyle. Şey, olmaz böyle şey. Olmaz böyle şey. Olmaz böyle. Şey, olmaz böyle şey. Olmaz böyle şey. Olmaz böyle.
Ya iki tane garson 500 milyon eder mi? Ne bu ya?
Ya bir de benim kıymetimi bilmiyorsunuz. Ben size bedavadan o kadar hizmet ediyorum. Dünyanın lafını ediyorsunuz.
Erencim, sen yine de bu kadar fedakar olma. Bak yaptığın iş dünyanın parası. Bedavaya bu kadar iyilik yapma.
Ha ha ha. Aman ne komik. Espri yapacağın da garson işini ne yapacağız? Sen onu düşün.
Doğru. Banu Hoca'yı arayayım mı be?
Ara.
Bakın bir sözleşme yapmışız bununla.
Çok özür dilerim.
Hı hı.
Efendim Cemre'cim.
Hocam biz catering işini hallettik de iki garsona 500 milyon istiyorlar. Ya öğrencilerden birkaçını ayarlayamaz mıyız?
Ne? Garson mu? Tamam. Ben onu bir Erol Hoca ile konuşayım. Tamam. Tamam, görüşürüz.
Ne oldu? Yine ne dertleri varmış Banu Hanım?
Catering ayarlamışlar ama paraları sadece yiyecek içeceğe yetiyormuş. Garsonların parasını ayarlayamıyorlarmış. Acaba bizim öğrencilerden birilerini ayarlayamaz mıyız?
Öğrencilerden mi?
Hı hı.
Zor ama yine de bir bakarız. Ne de olsa eski ve başarılı bir öğrencimiz var işin içinde, değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Bakarız. Hı hı.
Uf.
Hepsi bir.